Arkadaşlar şimdi ev turu yapıyoruz. Evet. Burası salon. Bura kapı girişi. Burası banyo. Burası yatak odası. Burası benim odam. Bura kuşların yeri. <laughs> Kuşlar nerede? Burası mutfak. Burası da balkon. Burada da cici kuşlar var. Oy! Allah'ım şu tatlılığa bak, tatlılığa bak. Allah'ım şu tatlılığa bak ya. Allah'ım her kuş uzun ömür ver ya. Şu tatlılıklara bak ya. Fıstık seni baklava. Baklavanın içine zaten fıstık koyuyorlar ya. Abi aynı fıstığı onun içine koyacağım. Arkadaşlar bu akşam 7.30 gibi boncuğu elime alacağım. Omzuma koyacağım. İzleyeceksiniz zaten. Tabi burada da bizim koca olan var. Bu da benim bisiklet arkadaşlar. Çamaşırlar yer kalmadığı için bisikleti üstüne astım. Evet. Burası da manzara. Ah. Bok gibi. Ama evin cephesi güzel. Ama ev site değil. Onu sevmiyorum işte. Evet, burada çiçekler var. Şurada bir çiçek daha var. Evet. Bu biz bir hafta evde yoktuk. Bu bir eğilmiş arkadaşlar. Ben 6 tane büyük bardakla su verdim, kalktı. <laughs> Hadi görüşürüz. Size iki tane pezevenk göstereyim mi şimdi? Nerede onlar? Dur. Buldum ha pezevenkleri. Ne yapıyorsun lan pezevenk? Sen ne yapıyorsun lan? Sikik. Hadi görüşürüz.